Burası Bela Crkva. Manzarada gördüğünüz Sırp Kilisesi, Rus Kilisesi, Katolik Kilisesi, Rum Kilisesi aynı köyün içinde yer alıyor. Bela Crkva denmesinin sebebi büyük manzarada gördüğünüz Beyaz Kilise, yani Beyaz Kilise anlamı taşıyor. Şu an bulunduğumuz yer Bela Crkva'yı tamamen gözlemleyebileceğiniz bir manzara sunuyor. Buraya çıkmak için yaklaşık beş yüz tane merdiven <laughs> tırmanmanız gerekiyor. Benim gibi eğer birazcık kilonuz fazlaysa bu sizin için zorlayıcı olabilir ama manzara gerçekten muhteşem. Bela Crkva'nın önemi bizim için şu, burada Avusturya güçleriyle Türk güçleri birlikte savaştılar. Yani burası aslında bir sınırdı. Ee, arkamda gördüğünüz üç tane haç da bin dokuz yüz kırk üç yılında Almanlar tarafından konulan, onu sembolize eden üç tane haç. bin dokuz yüz kırk üç yılında Almanlar buraya işgal ettiklerinde, burayı bombaladıklarında buraya bu haçları dikmişler. Hala daha bu haçlar burada korunuyor. Ee, arkamda gördüğünüz resimde başınızı yerleştirip fotoğraf çektirebiliyorsunuz ve siz de bir Avusturya prensi, Avusturya prensesi olabilirsiniz. Biz çekindik, ben prenses oldum, o prens oldu. Arkamda geride görülen arazide, burası Romanya tarafı, bana göre biraz daha sol tarafta olan yerde Sırpların tarafı. Burada Avusturyalılar ve Osmanlı orduları çok ciddi çarpışmalar yaşamışlar. Burası arkamda gördüğünüz sisli alanda oranın sınırı. Sol tarafında Türk orduları, sağ tarafında Avusturya orduları varmış. Tabii Türkler burada kaybetmişler, burada kaybetmişiz. Ondan sonra da zaten gerileme dönemi başlıyor ta bin sekiz yüzlü yıllara kadar. bin altı yüz doksan dokuz yılında da zaten biliyorsunuz Karlofça Anlaşması oldu. Karlofça Anlaşması'ndan sonra yavaş yavaş geri çekilen Türkler de burada bin sekiz yüzlü yıllardan sonra güneye doğru ilerlemeye başlamışlar.
Bela Crkva'da şimdi kafede oturduk, yorgunluk atıyoruz. Yukarı aşağı yaklaşık bin tane merdiven tırmandık, o yüzden biraz dinlenmek gerekiyor. Çok güzel kafeleri var Bela Crkva'nın. Şu an oturduğumuz kafede gerçekten çok şık, çok zevkli düzenmiş. Bela Crkva'ya yolu düşenlerin uğrayıp en azından bir kahve içmesini tavsiye ediyorum. Bu arada Sırbistan'da Türk kahvesi bizden çok daha fazla içiliyor.